Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Hafta sonu haberleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, bugün beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü. Buradan bütün kadınlarımızın Kadın Hakları Günü'nü kutluyorum. Evet sevgili izleyenler, Bakan Karaismailoğlu Kars'a geldi. Pandemi Doğu Ekspres'i de etkiledi. Köydes'te çalışan elli yedi işçinin işten çıkarıldığı iddiası. Kars'ta cadde ve sokaklar sessizliğe büründü. Kısıtlama süresince fırınlar açık olacak. Kars'taki çocukların kızak keyfi ve Sarıçam ormanlarının kış güzelliği ayrıntılarla devam edeceğiz. Sevgili izleyenler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu çeşitli temaslarda ve açılışta bulunmak için Kars'a geldi. Özel uçakla Kars'a gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nu Harakani Havalimanı'nda altmış beşinci Hükümet Ulaştırma Bakanı, AK Parti M K Y K üyesi, Kars Milletvekili Ahmet Arslan ve Tarım ve Köy İşleri Komisyon Başkanı Kars Milletvekili Profesör Doktor Yunus Kılıç, Kars Valisi ve Belediye Başkan Vekili Türker Öksüz karşıladı.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Müdürüm hoş geldiniz.
Bakan Karaismailoğlu, bakanlık tarafından Kars'ta yapılan ve yapımı planlanan çalışmalarla ilgili toplantı gerçekleştirdi. Valilik ziyaretinde şeref defterini imzalayan Bakan Karaismailoğlu, daha sonra Vali Öksüz'den yatırımlar hakkında briefing aldı.
Biraz geriye gelsin.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ve beraberindeki Kars Milletvekili Ahmet Arslan ile Profesör Doktor Yunus Kılıç, Kars Valisi ve Belediye Başkan Vekili Türker Öksüz ve diğer yetkililer Kars Lojistik Merkezi'nde devam eden çalışmaları yerinde inceledi.
Kürsünün karşısına geçebilir misiniz?
İnceleme sonrasında basın açıklaması yapan Bakan Karaismailoğlu, bulunduğumuz Kars Lojistik Merkezi'nde çalışmalar kısa süre içerisinde bitecek ve burayı hizmete alacağız dedi.
Bulunduğumuz yer Kars Lojistik Merkezi. İnşallah yapım çalışmaları kısa zamanda bitecek ve burayı hizmete alacağız. Malumlarınız ülkemizin her bir noktasında, karada, havada, denizde, raylı sistemlerde, uzayda pek çok çalışmamız var. Ee, çok büyük işler yapıyoruz. Ee, İnşallah ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına yerleştirmek için ve ülkemizi lojistik süper güç yapmak için e, üç binin üzerindeki ülke genelindeki şantiyemizde dört yüz bine yakın arkadaşımızla birlikte büyük bir özveriyle, büyük bir çabayla gayret sarf ediyoruz. Malumlarınız Mart ayından beri ülkemiz ve dünya büyük bir salgınla karşı karşıya. Ama biz bütün tedbirlerimizi aldık, şantiyelerimizi yeniden dizayn ettik ve büyük bir özveriyle bütün arkadaşlarımızla birlikte memleketimizin her noktasında çalışmalarımız büyük bir özveriyle devam ediyor. Son on sekiz yılda ülkemizdeki bölünmüş yol ağını altı bin kilometrelerden yirmi sekiz bin kilometrelere çıkardık. Dünyanın en kaliteli, en güvenli yollarına sahip bir Türkiye var artık önümüzde. yirmi sekiz bin kilometreye çıkan bölünmüş yollarımızla trafiğin yüzde seksenine hizmet ediyoruz. Bu bölünmüş yollarla birlikte ülke genelinde taşıt hareketli yüzde yüz altmış dokuz artmasına rağmen e, trafik kazalarında ve ölümlü kazalarda özellikle yüzde seksenlere varan e, düşmeler olmuştur. E, yaptığımız yolların kalitesi, güvenliği bizim için, e, vatandaşımızın hizmet yaşam kalitesi için çok önemli. Yine demir yollarında da çok büyük bir atılımlar içerisindeyiz. Ülkemiz hızlı trenlerle daha yeni tanıştı. İnşallah bunu artırarak devam edeceğiz. Yine bir taraftan sanayi alanlarına, limanlara demiryolu bağlamak için, iltisak hatları yapmak için canla başla çalışıyoruz. Bir taraftan imalatlar devam ediyor, bir taraftan projeler devam ediyor. Yine denizde de ihracat kapasitelerimizi artırmak için liman yatırımlarımız bir taraftan devam ediyor. Uzayda da uydularımızı bir bir uzaya fırlatarak uzaydaki hem gücümüzü hem varlığımızı bütün dünyaya hissettiriyoruz. Dün İstanbul'daydık. Önemli bir işler yaptık İstanbul'da. Önce havayoluyla Türk İş Kargo ile İhracatçılar Meclisimiz arasında bir protokol imzalayarak hava kargodaki Türk İş Kargo'nun kapasitesini artıracak ve ihracatçılarımızın önünü açacak önemli bir e, protokole imza attık. Yine peşinden Çerkezköy'den, İstanbul'dan geçerek Çin'e gidecek ilk defa ihracat trenimizi İstanbul'dan yola koyduk. Bu Türkiye'nin hem lojistik tarihi için hem demiryolu tarihi için çok önemli bir, e, bir gündü dün için. Daha önce bir Çin'den Türkiye'ye gelen trenlerin önünü açmıştık iki bin dokuz yılında. Artık bundan sonra Tren yoluyla, raylı sistemle Çin'e artık ihracat mallarımızı göndermeye başladık. Bu Türkiye'nin geleceği için çok önemli bir gündü dün. Ee, yine Marmara'yı kullanarak yine Bakü, Tiflis, Kars hattından Gürcistan, Azerbaycan, Hazar Denizi, Kazakistan'dan Çin'e ulaşacak on iki günlük bir yolculuğa başladı trenimiz. Trenimiz şu an Anadolu'da, inşallah yarın veya öbürsü gün Kars'a gelecek. Tabii bu raylı sistemleri ağında özellikle bizim orta koridorda Bakü, Tiflis, Kars hattında yapılmasıyla birlikte Kars çok önemli bir, bu orta koridorun ortasında Demir İpek yolunda çok önemli bir fonksiyon da yerini buldu. Bu Kars Lojistik Merkezi de aynı şekilde bizim orta koridorun ve demiryolu ağımızın çok önemli yerlerinden bir tanesi. Burası da yakın zamanda faaliyete geçtikçe hem Kars'a hem ülkemize hem de dünyaya çok büyük hizmetler verecek. Yine Kars'la ilgili Kars, Aralık, Dilucu ve Nahçıvan'a uzanacak hatla ilgili de proje çalışmalarımız devam ediyor. Orada da önemli mesafeler almaya başladık. Yine Bakü-Tiflis-Kars hattının ve Divriği'den başlayan Kars'a kadar uzanan demiryolu hattımızdaki iyileştirme çalışmalarımızda da son aşamaya geldik. Projelerimizi tamamladık. İnşallah yakın zamanda ihalemizi yaparak hem hattın sinyalli elektrikli hale getirilerek kapasitesinin oldukça artırılmasını hedeflemekteyiz. Tabii Gürcistan sınırına kadar devam eden bu projenin çalışmalarını yakın zamanda başlayacağız. Projelerini tamamladık. Bulunduğumuz Kars Lojistik Merkezimizde yapım çalışmalarında son ana geldik. Yakın zamanda açılışını yapacağımız bu merkez Türkiye lojistik sektörüne dört yüz on iki bin ton taşıma kapasitesi sağlayacaktır. Aynı zamanda ülkemize dört yüz bin metrekare lojistik alan kazandırmıştır Kars Lojistik Merkezi. Kars, Kars Lojistik Merkezi'nin on altı kilometrelik demiryolu, beş buçuk kilometrelik iltisak hattı yapılmıştır. Merkezin hizmete girmesiyle birlikte ciddi istihdam imkanı doğacaktır. Kıtaların buluşma noktası da yer alan ülkemiz için bölgesel yük taşımacılığındaki ticari potansiyelimizi gerçekleştirmek, önümüze çıkan tarihi fırsatları değerlendirmek hepimiz için büyük önem arz ediyor. Demiryollarımıza yaptığımız yatırımlardan biri olan demiryolu lojistik merkezlerimiz de bu yüzden son derece önemli ve zaruridir. Şu ana kadar ülke genelinde planladığımız yirmi beş lojistik merkezden on bir tanesini işletmeye aldık. yirmi beş adet lojistik merkezin tamamının hizmete açılmasıyla toplam otuz beş nokta altı milyon ton ilave taşıma kapasitesi elde edilecek ve on iki nokta sekiz milyon metrekare konteyner stoklama ve yerleştirme sahası ülkemize kazandırılmış olacak. Lojistik koridor oluşturma yaklaşımı ile uluslararası bağlantılarımızı güçlendiriyor, demiryolunun rekabet gücünü artırmak için lojistik merkezler ve yeni iltisak hatları yapıyoruz. Önemli lojistik merkezlerimize, demir yollarına, havalimanlarına ve sınır kapılarımıza hızlı ve güvenli ulaşım yollarını sağlayacak yirmi bin yedi yüz on beş kilometrelik lojistik karayolu ağımızda da bölünmüş yol yapım çalışmaları hızla devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak sadece yolcu taşımacılığında değil, yük taşımacılığında da demiryolunun kullanımını artıracak bir vizyonla hareket ediyoruz.
İnşallah ulaştırma, ulaşım master plan çalışmaları doğrultusunda karasal yük taşımacılığında demiryolu payını ilk etapta yüzde beşten yüzde ona çıkarmayı hedefliyoruz. Bu vizyonun ne kadar doğru olduğunu dünyaya sarsan pandemi döneminde gördük ve yaşadık. Salgına rağmen demiryolları ile yurt içi yük taşımacılığında gerileme olmadı. Temassız taşımacılık avantajından dolayı uluslararası taşımacılar taşımalarda da önemli artışlar gördük. Özellikle uluslararası taşımacılarımızda Bakü, Tiflis, Kars hattında yapılan taşımalarda yüzde yüz on altı, İran hattında yapılan taşımalarda yüzde yüz altmış üç ve Avrupa hattındaki taşımacılarda yüzde on beş artış e, meydana geldi. Kıymetli basın mensupları, bu programımızın ardından Sarıkamış Karakurt Horasan yol açılış programına geçeceğiz. İnşallah hepimizin gönlünde ayrı bir yeri olan Kars'ta nice büyük proje ve yatırımlar için tekrar sizlerle birlikte buluşacağız. Her şey daha güçlü, bereketli bir Kars ve her şeyin en iyisine layık olan Karslı hemşerilerimiz için şahsım ve bakanlığım adına katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Bakan Karaismailoğlu ve beraberindekiler daha sonra Kars Lojistik Merkezi'nde hatıra fotoğrafı çektirdiler. Sevgili izleyenler, Bakan Karaismailoğlu Doğu Ekspresi'nin pandemiden dolayı şimdilik hizmet veremeyeceğini açıkladı. Kars'ta bir dizi incelemelerde bulunan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, gazetecilerin Kars turizmine katkı sunan Doğu Ekspresi tren seferlerine başlayacak mı sorusuna Bakan Karaismailoğlu, arkadaşlar bu konuda Sayın Valim, Sayın Bakanım ve değerli milletvekilim ile birlikte sürekli istişare ediyoruz. Aslında biz de yarın açalım istiyoruz ama malum bu salgın sürecinin kontrol altına alınmasını bekliyoruz dedi.
Arkadaşlar bunu Sayın Valimiz, Sayın Bakanım ve değerli vekilimle birlikte sürekli istişare ediyoruz. Aslında bizim de gönlümüzde yarın açalım bunu ama malum bu salgın süreci bir kontrol altına alınmasını biraz bekliyoruz. Biz aslında Aralık diye planlamalarımız vardı ama malum süreç, bu sokak kısıtlamaları olsun, hem de bu pandeminin ve salgının seyriyle alakalı da sıkıntılar olduğu için o yüzden açmaya cesaret edemedik. Ama gündemimizde sürekli olan bir konu, İnşallah bu Aralık ayı ile birlikte aşıların gelmesiyle salgın da seyrini inşallah kontrol altına alınca bir an önce biz de açmayı hedefliyoruz. O yüzden biz Karslıların beklentilerini çok iyi biliyoruz. Biz de bir an önce onlarla birlikte bu işe ortak olmak istiyoruz ama malum inşallah önümüzdeki güzel günlerde birlikte Doğu Ekspresi'nde hizmet açmayı bekliyoruz.
Ardahan Köydes'te çalışan elli yedi işçinin işten çıkarılmasına tepki gösterildi.
Yol İş Sendikası Ardahan temsilcisi Mehmet Özdemir, köy altyapısını destekleme projesinde çalıştırılan elli yedi işçinin iş sözleşmesinin iptal edilmesine tepki gösterdi. İşçilerle İl Özel İdaresi önünde toplanan Özdemir, burada gazetecilerle yaptığı açıklamada işçi statüsünü taşımadığı gerekçesiyle bugün elli yedi işçinin Köydes'te iş sözleşmesinin feshedilmesini üzülerek duyurduklarını belirten Özdemir, böyle bir süreçte alınan kararın doğru olmadığını savundu.
Bakanlığımızın mülkiye müfettişi e, gelen teftiş raporunun gerekçesiyle elli yedi kişinin iş akdine bugün itibariyle son verilmiştir. Genel Merkez, Genel Başkanlık avukatlarla görüştü. Yasal süreçte pazartesi başlatacağız. Bu arkadaşların sonuna kadar hakkını arayacağız. Ardahan'ın bu işçilere ihtiyacı var. Bu ülkemiz güçlü.
Sayın seyirciler, sokağa çıkma kısıtlamasında Kars'ta cadde ve sokaklarda sessizlik hakim oldu. İçişleri Bakanlığı'nın kovid on dokuz ile mücadele amacıyla valiliklere gönderdiği genelge kapsamında hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması dün gece saat yirmi bir itibarıyla başladı. Cumartesi ve pazar günü sürecek kısıtlama kapsamında Kars'ta saat yirmi bir itibarıyla cadde, sokaklar sessizliğe büründü. Güvenlik güçleri kısıtlama kapsamında ana caddeler başta olmak üzere tüm noktalarda denetim yaptı. Sevgili izleyenler, sokağa çıkma kısıtlaması süresince Kars'taki fırınlar açık olacak. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Kars Fırıncılar Odası Başkanı Subutay Kılıç şunları söyledi.
Tabii ki biz e, aslında e, kes, şeylerimizi bildirdik. Yani günlerimizi bildirdik, basın açıklaması yaptık. Ama tabii herhalde vatandaşta bir e, tepki, bir korku var. İşte ekmek bulamayacağız veya işte bir sıkıntı olacak gibisinden. E, ilk günün akşamına biraz yoğunluk oldu. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Ama bugün ilk gün ve cumartesi günü açığız. E, açık kalacağız. Akşama kadar açığız. Fırınlarda sıkıntı yok. E, pazar günleri aynı şekilde nöbetçi fırınlarımız nöbetini tutacak. E, bütün marketlerde, bakkallarda, mahalle aralarına servis yapıyoruz. Onlarda da ekmek bulunacak. Yani ekmek sıkıntımız yoktur. E, Kars'ta olmaz. Olduğu zaman hemen müdahale edeceğiz. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yeter ki bizim bilgimiz dahilinde olsun. Aynı anda müdahale edeceğiz. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Vatandaşlardan biraz sabır diliyoruz. İnşallah hep beraber sağlıklı günlere çıkacağız inşallah. Lokantalarımızda sabah saat ondan akşam saat sekize kadar Paket servisi telefonla e, müşteriler e, eğer ki şunu şunu bana gönderirsen dedikleri zaman yirmi, yirmi yani o saat arasında saat on ile sekiz arasında hizmet devam edecek. Lokantalar, pastaneler, yani tatlıcılarımız hepsi devam edecek. Bizim odamıza kayıtlı üyelerimizden hizmet e, full devam edecek. Sabah on ile akşam sekizde de lokantalarımızdan yemek siparişlerini verip e, kesinlikle evlerine yemeklerini alabilirler.
Kars'ın Arpaçay ilçesinde yağan kar çocuklara kızak keyfi yaşattı. Kars'ın Arpaçay ilçesinde kar yağışının ardından bir araya gelen çocuklar kızakla kayak yapmanın keyfini yaşadı. Arpaçay ilçesine bağlı Taşbaşı köyünde iki gündür aralıklarla kar yağışı etkili oldu. Kar yağışıyla bölge beyaza bürünürken çocuklar da karı sevinçle karşıladı. Köyde bir araya gelen çocuklar daha önce belirledikleri rampa yolda kızak kaymanın keyfini ve mutluluğunu yaşıyor. Çocuklardan Zafer Daşdemir kar yağışına sevindiklerini ifade ederek kızakla kayıyoruz, çok güzel oluyor. Yaz ayından beri bu anı bekliyorduk dedi.
Beraber kızakla kayıyoruz. İşte ne olursa alıyoruz. Herhangi kayacak bir şey olsa da yeter. Ta yazından beri bu anı bekliyorduk. Evet, okullar tatil olduğu için işte e, kar yağdığı için fırsat e, canlı derslerimiz e, canlı derslerimizi bitirdikten sonra buraya geliyoruz. Evet, burası çok eğlenceli. Hatta bura olmasa da bazı yerler yine kayıyoruz. Çok eğleniyoruz burada işte arkadaşlarımızla beraber.
Kızak kayan Uras Daşdemir ise arkadaşlarıyla güzel zaman geçirdiklerini belirterek canlı derslerimizi bitirip hemen buraya geliyoruz. Burası çok güzel, akşama kadar kızak kayıyoruz diye konuştu.
Burada çok eğleniyoruz. Kışı dört gözle bekliyorduk. Ee, canlı ders bittikten sonra hemen üstümüzü başımızı yemeğimizi yiyip geliyoruz. Bazen sabah saat sekizde başlıyor. O yüzden e, biraz e, geç geliyoruz. Normalde e, saat onda geliyorduk. Şimdi on birde on ikide geliyoruz.
Sarıkamış ormanlarında oluşan kırağı görsel şölen oluşturdu. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde beyaz örtüyle kaplanan sarıçam ormanları kış manzaralarıyla ilgi çekiyor. Bitki ve ağaçların kırağı tuttuğu ormanın beyaza bürünmesi seyrinde doyumsuz güzellikler oluşturdu.
Aranıyor mu? Sola evet.
Cıbıltepe Kayak Merkezi çalışanlarından Hamit Çarkçı, bölgede kırağı tutan çam ağaçlarının güzel manzaralar oluşturduğunu belirterek biz de bu manzarada yürüyerek tadını çıkaralım dedik. Yakın zamanda inşallah yeteri kadar kar yağar ve kayak sezonunu açarız ifadelerini kullandı. Sevgili izleyenler, sizleri güzel bir ezgiyle baş başa bırakırken yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar diliyorum.
Keleşona bedaro wey lo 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 wey lo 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 Lavukano bedaro yar dilimin emrete. Keleşo pereçeke wey lo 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 wey lo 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 Lavuko pereçeke yar dilimin emrete. Çot kevre mermer çeke wey lo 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 wey lo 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 Çot kevre mermer çeke yar dilimin emrete. Te du nave min xweleke wey lo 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 wey lo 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 Te du nave min xweleke yar dilimin emrete.
Keleşo heşmet heşme wey lo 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 wey lo lo lo. Keleşo heşmet heşme yar dilimin emride. Dedu kome vere kharo wey lo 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 wey lo lo lo. Dedu kome vere kharo yar dilimin emride. Keleşo nobedaro Lavuko nobedaro yar dilimin emri. Wey lo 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 wey lo lo wey lo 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 wey lo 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 wey lo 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 wey lo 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 wey lo Lo vey lo lo yar dilim emretti. Vey lo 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 vey lo vey lo vey lo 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 yar dilimin emrete. Vey lo lo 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 vey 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 lo.